Bismillahirrahmanirrahim. İran Mecusi Devleti ile Arap Müslümanlarının ilk karşılaşmaları hakkındadır. Müslüman Araplar İran önlerine geldiğinde İran'ın komutanı aralarında istişare yapmışlar ve hayret etmişler. Çölden gelen bu insanlar hangi cesaretle bizim karşımıza geliyorlar? Rüstem şöyle konuşmuş. Bu bedevi Araplar geçmişte kendilerinin ne kadar güçsüz ve fakir olduklarını idrak ettiklerinden dolayı başkalarının ülkelerine göz dikmiyorlardı. Yani cahiliye dönemi Arapları böyleydi diyor. Fakat onların içinde fesahat ve belagatıyla, hitabetiyle onları aldatıp adeta sarhoş edebilen birisi çıkınca, Peygamberimizi kastediyor sallallahu aleyhi ve sellem, artık ona aldanarak güçsüzlüklerini unuttular ve nihayet fili toslayan keçi gibi oldular. Müslümanları keçiye benzetiyor, kendilerini de file benzetiyor. Ve işte o sarhoşluğun etkisiyledir ki ülkemize geldiler. Zannediyorlar ki kıldan yapılmış o siyah çadırları İran milletini yutabilecek. Ve yine zannediyorlar ki onların o çöl vahşeti Kisra'nın kurduğu medeniyete hakim olacak. Hürmüzan evet dedi, bu söylediğin doğrudur Rüstem. Fakat savaş hariç bu Arapların akıllarını başlarına getirecek başka çare var mı? Rüstem şöyle devam etti. Evet var dedi. Çare onların dikkatini kendi tarafımıza çevirmek suretiyle hakik ettiklerini kendilerine göstermektir. Yani bunlar hayatları boyunca zenginliği ve dünya saltanatını görmemişlerdir. Bu sebepledir ki daha fakirlik ile geri kalışın mahiyetini idrak etmekten çok uzaktırlar. Eğer onlara içinde yüzdüğünüz refah ve nimetleri yakından seyretmek fırsatı verilirse eminim ki hem kendilerine gelirler, fakr-ı zaruret içinde yuvarlanan nefislerine acıyacaklar ve hem medeniyetimizin karşısında gözleri kamaşıp nihayet çöle has olan çakıl ve çadırların altın ve ipek medeniyeti karşısında savaşamayacağını anlayacaklardır. Niyetim yarın onların umumi cephe kumandanına bir elçi gönderip ondan bu savaş mevzusuna kendileriyle konuşacağım bazı temsilcilerin gönderilmesini istemektir. Gayemiz İran devletinin azametini, medeniyetini ve gücünü onlara göstermektir. Kanaatimce savaşın bu kadarı yüreklerinin korkuyla dolup elleri boş olarak ülkemizden geri dönmeleri için yeterli olacaktır. Rüstem'in bu cevabı üzerine Hürmüzan'la Calinos yemin ederiz bundan başka tedbir olamaz diye bağırdılar ve bu fikri çok benimsediler. Gurur ve enaniyetle konuşuyor İran'ın Sasani Devleti Mecusileri. Ertesi gün Rüstem'in gönderdiği elçi güneşin tam doğuşuyla birlikte İslam ordusunun başkumandanı bulunan Aşire-i Mübeşşere'den büyük sahabe Sa'd bin Ebi Vakkas'ın karşısına dikildi ve Rüstem sizden Müslümanların bu savaştaki gayelerini dile getirebilecek bir temsilci göndermenizi rica ediyor dedi. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh ordugahta gözüne ilk ilişen eri çağırdı ve ona dedi ki İran ordugahına git, başkumandanla görüş, bakalım ne istiyor. Rüstem'in elçisi arkasına dönüp baktı. Gördü ki çağrılan kimse, yani Müslüman askeri, kılık kıyafeti itibariyle gözleri dolduracak, kendilerini memnun edecek birisi değildir. Bilhassa Rüstem'in gözü gibi bir gözü, elbiseleri, vücuduna sarılmış eski bir bez parçasıyla beline bağladığı bir ipten ibaretti. Silahları ise belindeki ipe asılı bir kılıç ve elinde taşıdığı bir mızrak idi. Bineğine gelince o da eğerden ve her çeşit süsten yoksun, çıplak bir at idi. Adı Rebi bin Amir olan bu adam, Saad'ın ordusu içinde sıradan bir neferdi. Bugün gördüğün herhangi bir nefer gibi. Bunun dışında herhangi bir sıfatı yoktu. İran elçisi Sa'd bin Ebi Vakkas'ın yüzüne baktı. Bir türlü bu basit askerin umum kumandanın mümessili olarak Rüstem'in huzuruna çıkacağına inanamıyordu. Sonra hayret ve şaşkınlık içinde ordu kumandanı Sa'd'a sordu. Adınıza umum ordu kumandanı Rüstem'in huzuruna çıkıp konuşacak temsilciniz bu basit asker midir? Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh şöyle cevap verdi. Öğrenmek istediğiniz bütün şeylere cevap verecektir. Bu cevap karşısında elçi dehşet ve hayretle mecbur kaldı, sustu. Sonra baktı ki Rebi atına bindi ve kumandanından bir talimat, bir direktif almadan, kumandan da ona bir tavsiyede bulunmadan hemen vedalaştı ve ayrıldı. Elçi bunu görünce şaşkınlığı son haddine vardı. Asker Rebi ile İran elçisi İran ordugahına doğru yola koyuldular. Müslüman asker sağa sola bakmadan sadece önündeki müstakim bir çizgiye bakarak gidiyordu. Dünyada yalnız karşısındaki büyük hedef ve gayeye önem veren kimse böyledir. Rebi'nin bakışları çevresindeki hiçbir şeyle ilgilenmediğini açık bir şekilde gösteriyordu. Ne arasından geçtiği o garip topraklarla ilgileniyor, ne de son derece zinetli ve süslü elbiseler giymiş bulunan İran elçisiyle ilgileniyordu. O, böylesine İslami bir heybet ve vakar içinde yoluna devam ederken yol arkadaşı olan İran elçisini yapıyordu. Az geride kalayım diye atının dizgini çekip Rebi'nin o basit kılık kıyafetine ve dış görünüşüne dikkatle göz gezdiriyordu. Neticede Rebi'nin yüzünde açıkça müşahede edilen heybet ve azamet belirtilerine Hayret ve taaccüp içinde kalıyordu. İran kumandanı elçi bir yolunu bulup da onunla konuşmayı çok arzu ettiği halde onun her tarafından fışkıran heybetten dolayı bir türlü cesaret edip de onunla konuşamadı. Böylece iki yol arkadaşı birbiriyle tek bir kelime konuşmadan İran ordusu ve Rüstem'in karargahına vardılar. Rüstem'in karargahı ordunun tam ortasında kurulmuş bulunan büyük bir çadır. Çadırın altında ince ipek parçalarla kılıflanmış onlarca direk ve zemini çok büyük değerli bir halı ile seriliydi. Meşhur İran halısı. Halıdaki harika nakışlar ise altın ve gümüşten yapılı iplikler ile işlenmiş ve nihayet halının her tarafı da kıymetli mücevherattan yapılmış resimlerle süslenmiş. Dünyanın o günkü en büyük devleti olan İran'ın bütün ihtişamını adeta çadır bir müze gibi sergiliyordu. İran Umum Ordusu kumandanı Rüstem çadırda gururuyla, heybetiyle Müslüman askeri elçiyi bekledi. Rebi bu manzarayı görür gelmez hemen çağrılmasının sır ve hikmetini anladı. Rüstem'le savaş meselesini görüşmek için değil, aksine İran devletinin, Sasanilerin maddi servet ve saltanatını göstermek için çağrıldığını hemen kavradı. Rüstem ise sadece o saltanat servetin tercümanlığını yapacaktı. Rebi gerçeği böylece anladı ve artık konuşturulan bu madde saltanatına karşı cevap vermek gerektiğini düşündü. Rebi, bugün için bir kısım Müslüman gençlerinin Avrupa'nın göz kamaştırıcı olan maddi medeniyeti karşısında eğildikleri gibi İran'ın maddi medeniyeti önünde eğilebilirdi. Hani bir kısım gençlerimiz Avrupa'nın maddi medeniyetini takdis etmekten ve ona meftun olmaktan kendilerini alamıyorlar ya, kafir her zaman gücünü, ihtişamını göstermek ister. Müslümanlarsa vakarını göstermelidir. Haşa eğer Rebi de öyle bir duruma düşmüş olsaydı o zaman İslam tarihinin hali başka olurdu. Yani o zaman Rebi aşağılık duygusuna kurban olarak saygı merasimleri içinde Rüstem'in huzuruna dikilecek. Sonra kendi ordusuna döndüğü zaman da şöyle konuşacaktı. İslam medeniyeti altın, mücevherat ve ipek içinde yüzen İran medeniyetine karşı koyamaz. Onlar çok güçlü, geri dönelim. Hülasa Rebi böyle düşünebilirdi. Fakat İslam'ın verdiği terbiyeyle, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dan öğrendikleriyle ve Cenab-ı Hakk'a has bir inayet, ona uygun bir kul olma düşüncesiyle şöyle konuştu. Dünyadaki güç Allah'a kulluk etmeli. Üzerine kurulmadıkça yok olmaya mahkumdur. Allah'a kul olmak da ancak Allah'tan başka her şeyin kulluğundan kurtulmakla mümkündür. Yani servetler, zenginlikler karşısında insan eğilmemeli. Bunlar geçicidir. Tevhid inancının kalplerimizde yerleştiği ve Allah'a kulluk alameti de alınlarımızda belirdiği günden itibaren biz korkusuz, endişesiz olarak dünyanın her tarafına yayılmış Müslümanlarız. İşte onun içindir ki size gelirken altın ve ipek saltanatına basa basa, çiğneye çiğneye geliyoruz. Rebi, Rüstem'e mahsus olan tahtın yanına varınca hiç tereddüt etmeden hemen tahtın üzerine Rüstem'in yanına oturdu. Bunun üzerine Rüstem'in adamları yerlerinden fırlayıp Rebi'yi tahttan çektiler. Rebi ayağa kalkıp şöyle konuştu. Ben kendiliğimden size gelmedim. Siz beni davet ettiniz, ben de geldim. Binaenaleyh istediğim yerde oturmalıyım. Sonra yine oturdu ve Rüstem'in yardakçıları dehşet içinde kendi yerlerine çekildiler. Rebi Rüstem'e tazim olsun diye iki büklüm halinde sağlı sollu sıraya dizilmiş bulunan kimselere dikkatle baktı. Sonra şöyle dedi. Biz sizin çok ağırbaşlı olduğunuzu duyuyorduk. Fakat sizi çok hafif buldum. Biz Müslümanlar birbirimize kul ve köle gözüyle bakmıyoruz. Madem durum bu merkezdedir, o halde en iyisi açıkça bana biz birbirimizin mabuduyuz diye söylemenizdir. Bugün yenilgiye uğrayacağınızı da kesin olarak anladım. Zira böyle bir anlayış ve böyle bir akıl üzerine kurulmuş bulunan saltanat devamlı olamaz, yıkılmaya mahkumdur. Rebi'nin sarf ettiği bu kısa sözü Rüstem'e tercüme edilir edilmez orada hazır bulunan halk birbirine bakarak vallahi bu Arap çok doğru konuştu diye söylendi. Lider ve kumandanlara gelince bu söz yıldırım gibi onları sarstı. Onlar kendi aralarında şöyle konuştu. Bu adam öyle bir söz söyledi ki bütün kölelerimizden son derece hoşuna gitti. Allah seleflerimizin müstahakını versin. Onlar bu milleti daima hor görmüşler ve herkese de öyle göstermişlerdir. Sonra Rüstem, sizleri ülkemize getiren nedir dedi Rebi'ye sordu. Rebi cevaben dedi ki, bizi buraya getiren Allah'tır. Esas vazifemiz insanları insanlara tapmaktan, ateşe tapmaktan kurtarıp Allah'ın ibadetine, dünyanın darlığından dünyanın genişliğine ve batıl dinlerin zulmünden İslam adaletine kavuşturmaktır. Bunun için geldik. Cenab-ı Hak peygamberini ilahi nizamla insanlara gönderdi. Onun dinini kabul eden kimseyi biz de kabul ederiz. Dönüp gideriz. Onu ülkesiyle baş başa bırakırız. Savaştan başka hiçbir şeyi kabul etmeyenlerle de cennet veya zaferi kazanıncaya kadar savaşırız. Rüstem, biz gayenizi anladık. Fakat bir düşünce fırsatı verebilir misiniz? Dedi.
Rebi'nin cevabı şu oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizim için bir düstur çizmiştir. Biz üç günden fazla düşmanlara mühlet vermeyiz. Size üç gün mehil veriyoruz. Şimdi düşün. Dördüncü günde şu üç şıktan birini seçin. Ya İslam'ı kabul edin, o takdirde sizi bırakıp kendi ülkemize döneriz. İkincisi, cizye vermeyi kabul edeceksin. O takdirde daha yine sizden vazgeçeriz. Hatta icabında düşmanlarınıza karşı size yardımcı oluruz. Ve üçüncüsü, savaşmayı tercih edersiniz. Bu söylediklerimi arkadaşlarım namına taahhüt ediyorum. Rüstem, bir nefer nasıl bu kadar yetkili olabilir diye dehşet içinde kaldı. Sonra ona sordu. Hepsinin başı, büyüğü sen misin? Yani Müslümanların başı sen misin? Böyle kesin konuştun. Hayır dedi Rebi. Ben sıradan bir askerim. Fakat biz Müslümanlar hepimiz tek bir ceset gibiyiz. En aşağı mevkide bulunanlarımız, en üst makamda bulunanlarımızın namu hesabına konuşabilir. Çünkü İslam hesabına konuşuyoruz. Hepimiz Müslümanız. Rebi bunları söyledikten sonra İslam ordusuna döndü. Rüstem o gece has müsteşarlarıyla meselenin müzakere ve tartışmalarını yapıp durdular. Orada bulunanlar da hayret içindeydiler. Kederli ve üzgündüler. Rüstem, biz ne için çağırmıştık ve yine ne ile karşılaştık dedi. Onu ihtişamımızla, zenginliğimizle ezecektik. Tam tersi oldu. Söylediği cümlelerle, kurduğu cümlelerle ve kendine güvenle bizi perişan etti, sarstı bizi. Rüstem yanındakilere şunu da söylemekten kendini alamadı. Bu adamın Rebi'nin söylediği sözler gibi hiç kimse duymuş muydu? Yemin ederim bunlar, Müslümanlar, servete, ziynete ve elbiselere hiç bakmıyorlar. Onların baktıkları sadece imandır, İslam'dır, Allah'ın rızasıdır. Yine yemin ederim ki bunların karşısında hiçbir şey duramaz. Bunlar zafer anahtarlarını elde etmişlerdir. Müslümanlar ne zaman ki bunları bırakırsa, dünyaya meylederse, zenginliğe, servete bakarlarsa işte o zaman yenilirler. Ama bunları Allah'tan uzaklaştırmadığımız müddetçe, bu dünyaya yaklaştırmadığımız müddetçe, dünyayı sevdirmediğimiz müddetçe bunlarla savaşamayız, savaşsak da kazanamayız dedi. Ertesi gün Umum Ordu Kumandanı Rüstem, o dönemde İran Şahı bulunan Yezdücer'de elçi gönderdi, durumu arz etti. Ve sonra dedi ki, ne emredersiniz? O da sakın korkmayın, çekinmeyin ve savaşa devam edin diye haber yolladı. Ve bu suretle ilahi vaat gerçekleşti. Yani savaş yapıldı ve Müslümanların zaferiyle sonuçlandı. Tarih yine ortaya atıldı ve bu harika zafer bu şekilde kaydedildi. İslam medeniyetinin silahıyla silahlanmış bir çöl milleti İran İmparatorluğu, yani o günkü dünyanın en büyük iki imparatorluğundan biri ile göz kamaştıran ve onun maddi medeniyetini tamamen ortadan kaldırdı. Bu kadar söz İslam tarihinden o sahne niçin anlatıldı? İsimler değişir, yerler değişir ama hadise değişmez. Müslüman ne zaman ki Allah'ın rızasını öncelik tanırsa, onu rehber edinirse zafer gelir. Ama başka hesaplar, dünyalıklar, iktidarlar, mal toplamalar, şanlar, şöhretler peşinde koşarsa Allah Müslümanları rezil eder. Çünkü Müslümanlarla kafirler arasındaki en büyük fark budur. Kafir bu dünyanın ihtişamıyla hava atar. Mümin sadece Allah'a kul olmak, Allah'ın rızasını kazanmak için mütevazi ama vakarlı çalışmanın karşılığını hem bu dünyada alır hem de öbür dünyada alır. Cenab-ı Hak hakiki mümin yapsın, Müslüman yapsın. Amin.